Kimse ben yemek yapmayı bilmiyorum demesin. Ahmet Şerif'i takip etsin. 100 kişilik, 500 kişilik, 1000 kişilik yemekleri yapabilir. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Kaynayan suyumuzun içine 2 yemek kaşığı bir sıvı yağ atıyoruz. Yarım tatlı kaşığı da tuz atıyoruz. Makarnamızı tencerenin içine bırakıyoruz. Bu şimdi kaynadıkça içinde ne yapar? E, dağılmaya başlar. Ortalama şöyle 1 iki dakika sonra ne yapacağız? İçinde komple bunu dağıtacağız. Tam kaynamaya başladıktan sonra pişme süresi 8 dakika. Makarna kaynamaya başladı. Şöyle bir kapak kapatıyorum. Kenarından da ırık bırakıyorum ki taşmasın diye. Arkadaşlar kaynadıktan sonra 8 dakika. Kapağı kapattıktan sonra 1 dakika geçti. Şöyle bir açıyor. Birbirine yapışmasın diye. Şöyle bir kere daha karıştırıyorum. Çok birbirine yapışsa da önemli değil. Bu daha sonra ne yapacak? Fırına girecek. Tekrar kapağı kapatıyorum. Kapağı ırık bırakıyorum. Arkadaşlar 8 dakikayı geçerse ben size mutlaka söyleyeceğim. Hemen mahallenin kapağını açıyoruz. Maharın içindeki suyu da korkuya çekti. Tam tamına 9 dakika oldu. Şöyle dokunduğumuz zaman hırtlık olmayacak. Yani çok sıcak onun için göstermiyorum. Elimizde bölünecek. Altını kapatıyoruz. Maharnayı bir soğutacağız arkadaşlar. içinde su varsa suyun tamamını da süzdüreceğiz. Ocağımızın altını yaptık. Ee, şöyle bir göstereyim. Arkadaşlar tenceremizin dibi kuru olacak. 2 yemek kaşığı tepeleme için un atıyoruz. Şöyle unun miktarına bakın. Aldırabildiğiniz kadar çok un aldırın. En kısık derecede unumuzu önce bir kavuracağız. Böyle hamur kokusundan ekim kokusuna gelene kadar hafiften rengini atmaya başladığı gibi dumanlar çıkmaya başladığı gibi yağını ilave edeceğiz. Zaten o aşamayı siz bilirsiniz. Kesinlikle rengini kaçırmayacağız, helva gibi kavurmayacağız. Kısık ateşte bunu sürekli karıştıracağız arkadaşlar. şöyle bakın, dumanlar gelmeye başladı. Bir kere koklasanız anlarsınız. İçine bir fincan sıvı yağ atıyorum. Arkadaşlar bu arada ocağın altı en kısık tenecik olacak. Bunu karıştırdığımız zaman içinde un e, görünmeyecek, komplesi şu şekilde olacak. Yoksa biraz daha yağ ilave ederiz. Genelde bir fincan sıvı yağ e, tam dek geliyor. Gördüğünüz gibi unun tamamını ne yaptı? Yağı yedi. Hemen şöyle bir karıştıralım iyice. Hiçbir şekilde ocağın altını yükseltmiyoruz. Ta ki peşemal yapacağımız kıvama geldiği zaman ocağın altını yükseltiyoruz. İyice karıştırdıktan sonra ilk aşamada iki su bardağı soğuk, e, soğuk süt ilave ediyoruz içine. Soğuk süt ilave etmezsek bu arkadaşlar e, peşemal olmaz hamur gibi olur. İstediğimiz kıvamı yakalayamayız. Bir de ilk aşamada sütü çok fazla ilave etmeyeceğiz ki ee, istediğimiz gibi karıştırabilelim. Hafiften yoğunlaşmaya başladığı zaman tekrar süt ilave edeceğiz. Kıvam ayarı yapacağız. İyice bir çırpıyoruz şimdi. Bakın iyice koyulaştı. Ee, olması gereken tabii ki peşembe sos koyu olacak. Ben buna bir su bardağı e, süt daha ilave ediyorum. Şimdi bu üçüncü bardak sütü de buna yedireceğim. Arkadaşlar un miktarına çok dikkat edin. Yoksa peşamanınız istediğiniz gibi olmaz. Şöyle bir görün. Bu daha da fırına girdiği zaman yoğunlaşacak, koyulaşacak. İçine bir tatlı kaşığı tuz atıyorum. Şöyle ortadan bir kere kaynadığını gördüğümüz gibi hemen altını kapatıyoruz. Kıvam bu. Bambu, şöyle bir bakın. Ahıcı kıvam değil, hafiften koyu bir kıvam. İki yemek kaşığı koca koca tepeleme una, 3 su bardağı süt kattım, bir fincan da sıvı yağ kattım. Şimdi sıra geldi bu makarnayla diğer malzemeleri buluşturmaya. Arkadaşlar şöyle göstereyim, makarnayı haşladım. İyice süzdürdüm, hemen makarnayı e, aynı haşladığım tencerenin içine boşaltıyorum. Makarnanın üzerine peşaman sosu boşaltıyorum. Börekten kalan beyaz peyniri, maydanozlu beyaz peynir üzerine döküyoruz. Biraz daha maydanozlu olmasını istediğim için içine çok az bir maydanoz daha doğrayacağım. Arkadaşlar bu tarifler garantili. E, Lohanta restoran tarifleri. En ufak bir şüpheniz, en ufak bir olmasın. Yemeğimiz olmaz, güzel olmaz diye. Allah'ın izniyle sizi yanıltacak, sizi zor durumda bırakacak tarifler vermem. Baharat olarak sadece bunda karabiber kullanacağız. Şöyle tepeleme bir çay kaşığı, ben biraz fazlattım. Çay kaşığı azaldığı için. Arkadaşlar şimdi bunu tamamını birbirine iyice yedire yedire bir karıştıracağız. E, tabii ki ben eldiven olmadığı için elimi sokmuyorum. Eldiven varsa eldivenle karıştırırsanız daha iyi olur. Hemen ne yapacağım? Videoyu kapatacağım. Elimle ben bunu karıştıracağım. Arkadaşlar iyice elimle karıştırdım. Şöyle göstereyim. Hemen borcamın dibine bir yağ atıyorum. ile borcamı da şöyle bir e, dibini bir yağlayacağım. E, yağladığımız borcama bunun tamamını döküyoruz. Makarnanın tamamını döküyoruz. Makarnayı şöyle borcamın tamamen içine bir yayacağız. Üzerine bastıra bastıra. Üzerini tam e, düz yapacağız. E, tabii ki bu işler kaşıkla değil eldivenli olur. Yine az önce söylediğim gibi. Hemen elimle bastıracağım. Bakın makarnamız hazır. Şöyle yumurtayı göstereyim. Eğer elinizde kaşar yoksa e, üzerine yumurta da sürebilirsiniz. Şimdi kaşarını serpiyoruz. Fırınımızı 190 dereceye aldık. ısınıyor, bizi bekliyor. E bu zaten her aşamasında pişmiş yemek olduğundan dolayı sadece yüzünü kızartsak yeterli. Fırınımız 190 derecede 20 dakikaya ayarladık. Ortalama pişme süresi 20 dakika. 20 dakikada pişmezse tam süresini söyleyeceğim. Fırınımız 600 çalışıyor. Hemen şöyle orta bölüm atıyoruz. Biraz daha üstte yakın bölüm atıyoruz. Ara ara mutlaka kontrol edeceğiz. o kadar sıcak ki elimi yakacak. Tam 190 derecede 25 dakika oldu. Şöyle bir gösterelim. Buna hiç dokunmayacağız. Ortalama bir 10 dakika bunu dinlendireceğiz. Maharnamızı çıkarttık, kestik. Bu birebir orijinal lokanta, restoran tarifi, 5 yıldızı, otellerin tarifi. Tarifte, ölçülerde en ufak bir sapma yok. Olması gereken neyse tamamen onu gösterdim. Hemen bir parçadan göstereyim. Tam 5 yıldızlı otel tarifi. Arkadaşlar mahallenin şu görüntüsüne bakın, görünüşüne bakın. Tarifte, malzeme listesinde en ufak bir sapma yok. 5 yıldızlı otel yemeği yapmak istiyorsan ne yapacağım? Ahmet Şef'i takip edeceğim. Sayfamda 1500'ün üzerinde yemek tarifi var. Yerli, yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'i mutfağa yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. Şöyle bir daha gösterelim. Arkadaşlar çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı ölçü videomuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet yapar. Siz isteyin. Biz yaparız. Afiyet olsun.